Aşağıda açık havuzumuz var. Açık havuzun yanında e, kapalı bir alanımızın içerisinde sauna var. Kapalı havuz var. Birazdan da göreceğiz onları. Hemen şu aşağı kısımda havuzun arka tarafında da ahırlar var. Kümesler var. Efendim şurada sağ tarafta da bir kış bahçemiz var. Orayı da göreceğiz birazdan. Çok güzel bir bahçemiz var. Yani şu bahçeye bir e, bahçıvan eli değdiğinde muhteşem bir yer olur burası. Ve efendim yatak odası. Çiftlik evimizin burada da güzel bir yatak odası var. Tabi uzun zamandır kullanılmadığı için biraz eskimiş. Dekore edilmesi lazım. Eşyaların yenilenmesi lazım. Tadilat yapılması lazım. Burada da küçük bir e, balkonumuz var. Buradan da bir bakalım. Sabah kalktınız. Bu balkona çıkıp böyle manzarayı izleyerek kendinize gelebilir, rahatlayabilirsiniz. Hava alabilirsiniz. Evet, gelelim banyomuza. Şimdi burada bir, şimdi bir de burada oldukça geniş bir banyomuz var. Burası genel bir banyo. Elektrikli termosifonu var. Buradaki eşyalar şu anda böyle ama siz tabii ki aldığınızda burayı dekore edeceksiniz. Biraz para harcayacaksınız.